Yeni yıkadım araba, çamur gibi toz yağmış.
Benim gibi araba da eskidi artık da.
Dün yıkamıştım ben arabayı aslında. E, sabah kalkınca baktım <clears throat> toz yağmış. E, böyle görünce içime sinmedi. E, oruçluyuz malum, bir yere de gidemiyorum. Hadi dedim, canım sıkıldı, biraz arabayı temizleyeyim bari diye indim. Size rastladım, öyle oldu işte. Birkaç gün benim Sultandere'de bir evim daha var. Onun bahçesi var. Orada hortumla tekrar yıkarım ben onu.
Sabah yağmurlu, çamurlu bir halde gördük arabayı. Tozun içinde kalmış. Yani yıkadım da ben arabayı. Tertemiz yaptım ama maalesef yağmur yağmış. Biraz kalın. Evet, kalın biraz. İşte öyle bir toz yağmış yani. Yani yeni yıkattık. Yıkamalar da pahalı. Bileceğiniz gibi değil. Onun için yani tekrar yine yıkatmak zorunda kalacağız.